Evet, bu konu bu konu önemli arkadaşlar. Gerçi hangisi önemsiz ki? Şimdi arkadaşlar şu bizim istemediğimiz halde başımıza gelen olaylar çocukken mesela en belirgin iki tanesi, üç tanesi hatta mesela doğduk, dinimiz belirlendi. Mezhep varsa o belirlendi. Ee, sünnet edildik erkeksek. Afrika'dan hallice olduğumuz için kızları sünnet etmiyoruz. Bir de isim verildi bize. Şimdi bakın bunun acilen, çok acil bir şekilde bunun değişmesi gerekiyor. Yani eğer human rights diyorsak insan hakları, bunlar inanılmaz saçma. Mesela isim olayına gelelim. Yani abudik gubidik isimler veren şaşkın aileler var. Bunların inisiyatifine bırakılmamalı. Mesela örneğin şöyle bir karar alınabilir. Her çocuğun sekiz yaşına kadar bir işte göbek adı, nickname'i olacak. sekiz yaşında bir çocuk, çocuk çocuğa ismini beğenip beğenmediği sorulacak. Ne anlama geldiği söylenecek ve ona bir seçenek, hak sunulacak. İstersen ismini kendin seçebilirsin diye. Bakın bunun olması gerekiyor. Ve yasayla koruma altına alınmış olması gerekiyor. Abidik gubidik isimleri çocuğa verdin. Ondan sonra uğraşsın dursun o çocuk o ismin ayıbıyla, e, benzeştiği, sesleş diğer e, kelimelerle falan uğraşsın dursun yani. Yani satılmışı falan söylemiyorum zaten. Artık çok şükür ki herhalde satılmış falan ismi konmuyor. E, öte yandan din meselesi. Doğdunuz, işte büyüdünüz. Aa, sen artık e, bir bakıyorsun, aa, herkes nasıl davranıyor? Müslüman. E, baba biz ne zaman e, şey olduk anne? E, biz Müslüman doğduk oğlum, evladım, biz Müslüman geldik dünyaya. Müslümanız biz. E, tamam da yani hani ha, bu benim seçimim değil ya, Müslüman mıyız ya? Bu iyi bir şey mi peki anne baba? Çok iyi bir şey. Diğerleri kaka. Kötü. En güzeli bu. Biz senin adına araştırdık. Senin adına karar verdik. Sana en uygun dinin bu olduğunu söyledik. E yeni çocuklar da soruyor yani buna ihtiyaç var mı? Bu nasıl bir şey? Bir araştırayım falan diyor. Gerçi onlar zaten doğru yolu buluyorlar. Bu da bir yanlış. Bu da human rights olayına girer. İnsan hakları, e, din seçilimi çocuğa yapamazsınız. Şimdi gelelim en önemli kısmına, erkek çocuğu iseniz. Mesela ben.
Hatırlıyorum, ilkokul üçe mi dörde mi ne giderken öyle bir şey olması lazım. Sünnet olmuştum. Müthiş bir travma. Ya acısından bahsetmeyeceğim. Eskilerde çok acıyordu. Ben hala o acıyı hissediyorum. Böyle bir acı yok yani. Ya sizin yapacağınız işin, yani sünneti yapanlara demiyorum ya. Hani herkese söylüyorum ya. Ya manyak mısınız kardeşim? Ya, ya biyologları dinleyin. Tıp bu konuda ne söylüyor onu dinleyin. Ya bakın modern zamana geldik. Hala dinlemiyorsunuz. Hala beygir gibi davranıyorsunuz. Hala çocukları sorgusuz sualsiz sünnet ediyorsunuz. Pipinin önünde deri var, şu şekilde kapatıyor. Ve o pipiyi koruma altına alıyor. Lan geri zekalı mısınız? Lan bir de inanıyorum diyorsunuz ya. Ya Allah bunu fazlalık mı bıraktı? Allah vücutta hata mı yaptı? Ya ben bu kadar yapabildim, siz işte gerisini halledin mi dedi Allah size. Geri zekalı mısınız siz ya? He? Manyak mısınız güzel kardeşim? Onu niye kesiyorsunuz orada? Onu kesmenizin neler, ne, nelere sebep olduğunu biliyor musunuz? Yani erken boşalma dersin, hissiyatsızlık dersin, birleşim esnasında e, mikroba açık konumda oluyor, e, bunu vajinaya da taşımış oluyor. Yani e, ve küçük kalıyor misal. Çünkü e, ne kadar deri varsa e, içeriden penis o kadar o deriyi dolduracak kadar uzar. Mesela kilolu göbekli insanların penisi gitgide küçülür. Neden? Göbek o deriyi zorlar ileriye doğru. Derinin uzayacak, penisin içeride uzayacak alanı kalmaz. Göbek bunu kendine alır, zorlar. Yani nelere mal olduğunun farkında mısınız arkadaş? Bakar mısınız ya? Ya siz nasıl beni keser biçersiniz abi? Ya bana sormadan benden bir parçayı nasıl alırsınız güzel kardeşim? Ya bana sordunuz mu abi? Ya bu çocuk büyüsün, kendi karar versin. Yasalarla koruma altına alınmalı. Çok acil bir şekilde. Çok acil. Sünnetin birkaç tane rivayet hikayeleri var.
Şimdi e, çok böyle detaylı olarak aklıma gelmiyor ama siz sünnetin e, hikayesine bakın. Bir tanesi işte Mısır tarafında yaşayanlardan biri, artık Akatlar dönemi miydi neydi, daha eski mi, Sümerlerden önce mi bilmiyorum ama bunu ya köylüler ya etraftaki insanlar e, bu çok başarılı, halka yardım eden bu insanı, halk kahramanını alıyorlar, yakalıyorlar. E, hatırladığım kadarını söylüyorum. Vücudunu parça pinçik ediyorlar, parçalara ayırıyorlar. Oranın halkı bu vücudu e, o vahşiler gittikten sonra o vücudu alıp birleştiriyor. Her tarafını buluyorlar. Hani artık gömecekler mi o şekilde, ne yapacaklarsa saygıdan dolayı bir tek penisini bulamıyorlar arkadaşlar. Vücudunun her yerini buluyorlar, sadece penisini bulamıyorlar o kişinin, halk kahramanının. Sonra o acıyı kendilerinde hissetmek için birçok insan penisini kesiyor. Canlı canlı kendi penisini kesiyor. Ona olan sevgilerinden, saygılarından dolayı. Herkes kendi, işte erkekler kendi penisini kesmeye başlıyorlar. Sonra bu gelenek artık hani penis gidince üreme de olmayacağı için yavaş yavaş uca doğru gidiyor. En azından hani ucundan bir parça keseyim de onun acısına biraz ortak olayım, onun acısını hissedeyim şeklinde e, sünnetin başladığı rivayetler arasında e, Yahudilerde vardır biliyorsunuz sünnet. Zaten İslamiyet'in yüzde doksan dokuzu Yahudilerden araklanma, taklit. Yani evet, kabullenmek zorunda değiliz ve siz lütfen arkadaşlar konu komşuya, etrafınıza en azından söyleyin. Şu sünnet olayında insanları ayıktırın. Yapmayın. Benim bir akrabam yabancı eşinden olan iki tane çocuğu sünnet ettirdi. Ya bu daha bebekken, ya bu, bu çocuklar yarın öbür gün büyüyecek, sen bunun annesinden yüzde doksan ayrılacaksın. Ya bu çocuklar kendi memleketlerine döndüler mesela Rusya'ya. Yani orada böyle düşünseniz abi, Hristiyansın, sünnetlisin, saçma sapan bir durum oluşacak. Yani bunu yapmayın abi, buna hakkınız yok. Gerçekten hakkınız yok yani. Her şeyi kendinize hak görüyorsunuz. Her şeyi. Baba ne büyüksünüz ya. Ne ulaşılmaz insanlarsınız. Her şey size hak değil, her şey bize hak değil arkadaşlar. Hakkımızı koruyalım, nasıl olacak bilmiyorum. Ama dilden dile yayın abicim. Herkese söyleyin. Çocukluk hakları diye bir şey olsun.